Tıkla yolla hep beraber.
Lan mavi doldurma ne oğlum
Ne bir şey
Eldivene tıkla
abi?
Tıklayıp yollayın varsa varsa tıklayıp şu an şimdi.
yolla. Merve Hanım sağ olun. Haydi eldivene tıkla yolla.
Ananı satayım.
Caner sis attılar.
Zana yap bir şey Zana.
Gel bas bas abi.
Abi on üç saniye var, hiç belli olmaz.
Bana bir şey yapacağız mı? Mef'le bir şey yap. Mef.
Eldivene tıklayıp atın varsa gençler.
Bas.
Ha ne yapayım oğlum ben daha ne yapabilirim?
Bende kimse yok. Can.
Son beş.
Abi yaparız be. Beş katı lan bu.
Yok surat ifadesi.
A K G misin be?
Surat ifadesi.
Peki kaç bir şey olmaz. Bugün ödül aldım ya. Peki. Kaç bugün ödül aldım, bir şey olmaz.
Yok yok kaçmak yok.
A K G Vurucu Mertcan Kiraz Merve teşekkürler.
Ee, ben Gökçe'ye vereyim, Zana Marul'a versin bence ceza.
Tamam.
Selman Bey sağ olun.
Ee, ver.
Gökçe ödül aldın. Kaç bugün ya, bir şey olmaz.
Ben niye yeniliyorum chat?
Nasıl yenildi?
Abi ceza ceza versenize ceza.
Mef ceza vereceğim diyorsun, ceza vermiyorsun ver.
Abi ödülü kırmak yakışmaz bize, manyak mısınız ya?
Olmadı ya birader. Olmadı be. Böyle olmadı severim.
Böyle bir de böyle bir yapalım, o ara ben ceza düşünürüm, Zana da düşünür. Benle Marul olsun.
Nasıl? Olur. Böyle. Zana sen ver ceza bana.
Oo kız kıza bu arada çok güzel bir enerji aldım sana.
Ben vereyim sana ceza.
Ben
Evet. Şahincik bakalım.
ne yaptırabilirim ya? Elbisesine ketçap döksün.
Vay anasını ya.
Aa, elbise yeni ya.
Tahmin et ne kadar verdiğim elbiseye.
Vallahi.
Tahmin et.
bin iki yüz
O zaman ketçap, mayonez, barbekü.
bin iki yüz lira elbise.
Keşke Marul. on iki ile çarp onu.
Oha!
Ne diyorsun sen ya Gökçe, ne diyorsun sen? İyice kafayı yedin ha. Kes! Böyle şeyler duymak istemiyorum yeter.
Abartmayın şu işi ya. Ne oldu bu
Abi
Benim
ya?
Ben böyle şeyler duymak istemiyorum.
matematiğim yetmedi arkadaşlar.
Bu ne lan?
kırmızı olacaktı da özel dikim olduğu için üzdü birazcık.
Ne özeli, ne diyorsun sen ya? Aynı güneş koruyan perdesi gibi üstüne giymişsin, şöyle karıştırmışlar.
Öyle özel mi olur lan?
Ya kumaşı ithalmiş.
Ya ne diyorsun ya?
Öyle.
Ya yalan lan onlar.
Ben böyle şeyler
Saçmalama.
Yalan
Mağazayı
duymak istemiyorum.
onlar, yalan.
görmedin sen.
Yalan. Benim yatağımda tavşan tüyü o zaman.
Ha, olabilir.
Ya bu nedir ya?
Hayır öyleyse daha çok ödersin yani.
Kandırmışlar beni, olabilir diye bir şey yok.
Ya benim üstüme bak, ben üç yıldır bu yılbaşı her yılbaşı geldi.
Tamam. Pardon, tamam.
Bir daha vermeyeceğim ya. Birazcık koydu evet.
Adam reklamdan gelenlerle geçiniyor. Sen ne anlatıyorsun?
Hayır en üzücüsü ne biliyor musun Marul? Bunu fiyatını öderken form dolduruyorsun. Orada kiralık mı satılık mı yazıyordu. Yani kiralaya da bilirdim.
Sigara içeceğim vallahi ya.
Neyse bunu bir paylaşmak istedim. <laughs> Bugün bu elbiseyi çıkarmaya çalışıyorum.
Sen onunla uyu.
Gülmeyin abi, gülmeyin. Bu güldüğünüz şey benim dramım. <clears throat>
Yazık. Ee, o zaman şey yap ya, mayonezle mayonez
yetmiş altı. Hayır işte onu unut.
hayır hayır mayonezle arkadaki perdeyi biraz şey yap. Bas.
Yo bence bunu çıkar. Bir daha hiç giyme. Çeyizine koy.
Çeyiz mi?
He.
Ha, kimin çeyiz öyle lüks?
Benim.
Sat yazıyorlar <laughs> sanki o fiyata. Neyse.
Ne oldu sersem? Beklemiyordum değil mi bu cevabı?
Boşuna demiyorum Hollanda.
<laughs> Çift tıklayın.
Biliyorsun.
yetmiş altı bak konuşacağız diye orada serserilik yapacaksın ne gülü yapamadık.
Ha, tamamlayamadık canlar.
Gerçekten hedefi tamamlayamadım.
Vallahi ya biz de tamam.
Ama sen bana güven. Bizimkiler bak tıklamayla on beş K yapacak.
Gökçe şimdi kıyafetine güzel diyeceğim. Senin gibi hissedeceğim kendime. Ya çok güzel olmuş falan deyip duruyor gibi <laughs> hissedeceğim yani. Ama ben beğendim.
Kendim adam dolayı.
Sağ olasın vallahi cansın sen. Teşekkür ederim.
Zana ver ceza bana.
Ben sana ceza vereyim de ne yapabilirsin ki? Bilmiyorum.
Her ta- aklına gelebilecek her şeyi yapabilirim.
Allah Allah. Saçını iki yandan böyle toplayabilir misin?
<laughs> Tabii ki de sersem bu benim için zevk.
Hoşuna bile gider. <laughs>
Ee, Hüsnü teşekkür ederim. Bu arada benim ismimin Hüsnü olmasını çok istiyordum. Ee, chat hala elbisenin parasını hesaplıyor ya.
on iki tam on iki. Ana.
Abi Teletabi hediyesi alabilir miyim? Teletabi.
Güzel oldu canlar.
Değiştim evet güzel oldu marjinal oldum. Sushi hazırlayacağım birazdan.
Hmm.
Konuşmayı mı unuttunuz arkadaşlar anlamadım.
Ha, ben ceza düşünüyorum hala.
Ha, tamam bra. Sen düşün bakalım. O zaman mail atarsın bize cezayı sen.
Sen alıştın ha bu maillere. O artık yok yok gelmiyor, mail gelmiyor.
<laughs>
Gelmiyor mailler gelmiyor.
Aksi hoş geldin. Sadece çift tık yapabilir miyiz? Çift tık.
Son bir saniye canlar. Son saniyeler.
Gökçe ya hadi dediğimi yap bari ya.
Rebellion teşekkür ediyorum.
Ne dedin? Ne o?
Mayonezle, mayonezle arkadaki perdeyi bizim Marul'la benim ismimi yaz.
Ya
Bir de Onur abinin.
Chat saatlik sıralama yenilendi.
<laughs> hepimiz de olsun diyorsun yani. Mayonez görünmez ki beyaz duvarda.
Dondurmayı gibi çıkart.
Ama perde...
Ha siyah, perden siyah.
O...
Pardon sinyale girdi çok özür dilerim.
Ya olur mu? Video çekiyorum hep bu perde.
Bunu yapmayacaktım.
Çekiyorsa.
Kastı teşekkürler kastı.
Şuraya falan yazayım şeyle, kalemle.
Yeni saat.
Tamam o zaman geçen.
Metin'de hiç acıması yokmuş ha, hele cezalara bak.
Çok fena ya cezaları.
Bak görüyor musun?
Sorma sorma. Oo.
Bu el cezasız da Allah'tan.
Nasıl? E tamam.
<laughs>
Belki bir bomba gelir diye bom. Tamam dedim var mı bu arada? <laughs> Aks Max dedi ya korktum.
Biz kazanırsak cezalı.
Tamam o zaman.
Ha demiş ceza.
E
E
Ya ben kaçıyorum.
ve ceza yapmıyor mu Gökçe?
Ya dediğim yapsın artık.
yazacağım. Şuraya kalemle yazacağım şimdi.
Kalem, kalemle değil gözüksün böyle.
Çok rahat değil.
Bak.
Mikrofonun üstüne yaz keçeli kalemle. Bizden tarafı olan yere.
Ha mikrofonun üstüne de yazabilirsin. Ya ne da.
Kahveler için teşekkürler dostlar. Sağ ol. Kahvelerle elliye geldik. Çok teşekkür ediyorum. Afiyet olsun herkese. Çok sağ olun. Oh. Yollu bir de cezveden. Boza mı bu? Boza abi.
Yüzdür teşekkür ederim Cansın yüzdür.
Marul teke tek kalacaksın mı? Ona göre şey yap.
Alırım.
Ben gidiyorum, Allah'a emanet olun. Dikkat edin kendinize.
Zana görüşürüz. Kendine iyi bak.
Görüşürüz.
Fatih Bey sağ olun.
Hadi görüşürüz.
Uğur Bey teşekkürler.
Üç aldık eyvallah.
Fatih Duran. Kalp teşekkürler.
Kafi. Güzel.
Oldu mu?
Evet. İyi oldu. O, o, Onur'u niye yazdın?
Aa güzel.
Onur'u sil yok.
Olmaz ki ayrı düşünemiyorum.
Dörtlüde, dörtlüde kazanırsa yapar, yaptırır. Onur'u sil.
Tam veresiye o zaman. Ufak siliyorum şöyle.
Kanka sil Onur'u. Evet. Heh. De sorarsan Onur'u sil, sildirdi dersin.
Yapamadım ya. Tamam. Hadi görüşürüz bay bay.
Hadi gör.
Eyvallah sağ ol.
Bro sen niye ödül alamadın ya?
Nasıl? Ödül. Hak etmemişiz.
Bunu